Bu arada Tuğkan'ın üç yıl ara vermesinden önceki son videosu Eren'in paket açılımıydı. İnşallah sonum aynı olmaz yani. <laughs> Şaka şaka tabii. Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün bir paket açılımıyla karşınızdayız. Tabii çok da sallamayın böyle şimdi. İçinde ne var bilmiyorum tam. Sürüngen hobisine geri dönünce Eren sağ olsun Ankara Canlı Yem bana paket yollamak istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. İçinde biraz yemler var. Yani bunların bir kısmı yem olacak. Bir kısmı da pet olarak beslenecek. Daha önceki videolarda bahsettiğim olmuş sanırım. Bir tane teraryum var. Şu an hamam böceği teraryum yapacağım. Yine farklı hamam böceği teraryumları yapmayı planlıyorum. Hani özellikle Madagaskar'da Dubia'ya şey olarak bakmak istiyorum. Hani pet olarak bakmak istiyorum. Yavrulardan belki yine yem olur ama ağırlıklı pet olarak bakmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Onların kurulumları da inşallah zaman zaman gelecek sizlere. Bu arada yani gözüm biraz düşükse kusura bakmayın. Sabah beşten beri ayaktayım. Bir paketim daha vardı. O saat beşte geldi. O bir akvaryumdu. Onu da şuraya ufak bir görselini koyayım. Onu da istiyordunuz. Onu da inşallah kuracağız. Evet, çok da fazla uzatmadan artık paketi açalım. Bakalım neler var içinde. Yani ben de tam içindekini bilmiyorum şu an. Paketimizi açtık. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama. Evet. Şöyle bir moryomuz var. Bir paket moryomuz var. Biraz dubiyamız var. Blaptica Dubia. Bunu da açalım. Biraz tartara var. Yani sürüngenlerin sevdiği canlı yemlerden diyebilirim buna. Şöyle göstereyim. Burada Eren Çarkçı'nın şöyle reklam var. Gözüküyor mu? Evet. İki tane broşür yollamış. Tabii sağ olsun pakete ısıtıcı pet de koymuş. Yani kış mevsimlerinde şart ısıtıcı pet. Yoksa olmaz. Vay, bir de not yazmış. Hobiye değer veren, kar amacı gütmeyen Sürüngen Dostları kanalına bizim de bir desteğimiz, katkımız olsun dedik. Kaan Bey'e teşekkürlerimizi sunarım. Ankara Canlı Yem, Eren Çakçı. Evet, Eren sağ olsun. Gerçekten <clears throat> şu an ilaç gibi geldi bana. Moryom bitiyordu. Biliyorsunuz yakın zamanda yine Afrikan Pet Day'leri aldım. Onlara daha çok Morio beslemek istiyorum. Ve hamam böceğim de yoktu zaten. Onlar da gelmiş oldu bu bahaneyle. Çünkü biliyorsunuz hani un kurdu ağırlıklı yiyecekler biraz sıkıntı yaratabiliyor hayvanlarda uzun vadede. Zaten bunu birçok videomuzda söylemiştik zaten. Oo. Exoterra'nın birebir kopyası.
Kendi yapıyor sanırım bunları da. Eren söylemişti bana göndereceğini. <clears throat> Exo Terra'nın small olanı, en küçük boy olanı. Dışı da değişik aslında. Daha doğal duruyor diyebilirim yani. Biraz çok az bir parlaklık var. Biraz da pürüz var ama pürüzü muhtemelen bilerek atmış. Yani renkler açısından güzel bence. Şöyle koyalım. Bir tane yine Exo Terra'nın ikili yem kapları vardı. Buraya kalsiyum koyabilirsiniz. İşte buraya su koyabilirsiniz. Veya farklı şekilde kullanabilirsiniz yani. Ama farklı farklı boylarda yollamış. Yine şöyle bir medium diyebiliriz herhalde buna. Medium boy bir su kabı. Oo, bir tane daha var. Evet, bu su kabını çok seviyorum gerçekten. Bundan bende birkaç tane vardı farklı renklerde. Bir tane daha olmuş oldu. Bunu özellikle hani içine duş alması gereken canlılarda kullanabilirsiniz. İşte yılanlar gibi. Veya daha büyük canlılarda işte iguanada su kabı olarak kullanılabilir. Veya sakallı ejderlerde. Herhangi bir canlıda kullanabilirsiniz. Ben iguana muhtemelen koyarım bunu. Salata falan koyarım bunu. Salata kabı olur iguana. Şöyle, şöyle koyalım. Yumurta biberi var. Bir tane plastik cımbız yollamış. Hani plastik cımbızın avantajı şu. Hani sürüngenlerde özellikle veya tarantula da olabilir. Plastik olmayan cımbızlarla verdiğinizde dişleri kırılma ihtimali oluyor. Burada sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden plastik cımbızım yoktu benim. Bir tane bambu vardı daha önce Exo Terra'da ama o kırılmıştı. O yüzden plastik cımbız güzel oldu. Burada yeni tane kart vizit koymuş. Bizlere WhatsApp veya internet sitemizden sipariş verebilirsiniz diyor. Zaten ben onun linkini koyarım aşağıya. Ankara Canlı Yem diye geçiyor. Oo, su kristali yollamış. Bunları suya koyuyorsunuz, şişiyor ve hamam böceklerine veya işte farklı cırcır gibi canlılara, cırcır, çekirge gibi canlılara su şeyleri sağlıyor. Özellikle şehir dışına falan çıkacaksanız bunlardan koyup arkanıza bakmıyorsunuz bir daha. Yani bir hafta on gün falan idare edebilir. Oo. Madagaskar'ı yüzümüze koyalım mı ya? Burada da Madagaskar hissingler gelmiş. Üç tane büyük yollamış bana. Bakayım. O iki dişi bir erkek yollamış. Üretim kolonisi. <laughs> Bunlar biraz sarsılmış gibi ama şunları biraz ben kabına alayım. Rahat rahat takılsınlar.
Hediyeler bitmiyor ya. Yine bir tane dijital termometre yollamış. Tabi çok iyi oldu. Şurada aksolot var. Misafir gelen. Ona koyuyorum. Bunlar suda falan da çalışabiliyor biliyorsunuz. Hani şu suya soktuğunuz zaman bu suyun ölçüsünü de gösterebiliyor. O yüzden güzel oldu şu an. Şu an mesela yirmi beş nokta yediymiş burası. Bir tane kalsiyum yollamış D üçlü. Exo Terra olarak. Bir tane de yine multivitamin yollamış. Exo Terra'nın. Zaten bunların nasıl kullanıldığı ile ilgili bir tane videom vardı. O videodan izleyebilirsiniz. Ve şöyle un kurdumuz var. Şöyle göstereyim. Yani olmazsa olmazlardan yine sayılabiliyor. Çünkü olmadık zamanlarda can kurtarıyor bu yemler. Hani yemleriniz bittiyse falan. Bunların dayanma süresi biraz daha uzun olduğu için en azından arada bir kullanabilirsiniz. Bu arada tavuklar, işte kuşlar, bir sürü hayvan yiyebiliyor aslında bunu. Yeme, yemeyen hayvan yok. Benim çamlı da yiyor. Ama çamlı daha çok büyük olduğu için Morio kurdu yiyor. Şunu da koyalım. Bir de bana yataklık yollamış. Bu da işte özel karışım oluyor. Bunları un kurduna tabanına seriyorsunuz. Biraz da içinde gut bloat yapıcı özelliği de var. Farklı farklı yataklık malzemelerini karıştırıp bu şekilde yolluyor. Bunu ekstra da satın alabiliyorsunuz siz de. Evet, kutumuz bu kadar da. Yine bir tane daha kartvizitimiz var buradan da. Bu şekilde. Şu mağaralar güzelmiş ya. Tabi bunun büyüğünden varsa büyüğü çok daha güzel olur Eren. Büyüğünden yap bunu yani. Büyükleri. Gerçi bizim fat tail'leri bunlar yeter de. Ama diğer büyük canlılar da daha iyi olabilir. Evet. Paketlerimiz böyleydi. Ama şu Madagaskar'ı açmak istiyorum ya. Onlar inşallah ölmemiştir. Yani ölme yok da gerçi biraz hareketleri yavaşlamış sadece. Bir de biz şey olsun, acele olsun diye otobüsle aldık. O yüzden çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum yolda. Ya ilk Madagaskar'ları aldığımda hatırlıyorum da yani bir on on iki yıl önce miydi artık? Kaç yıldır bilmiyorum. Oo, yumurta bırakmış ya. Tüh. Bu arada hamam böceği üreticiliği ileri vadede çok gerçekten gelecek vadeden bir meslek. Çünkü niye? Şuradaki şeyi çok rahatsız etmeden gösterebilirsem size.
Şurada görmüş olduğunuz hamam böceği jeli, yani bunlar hamam böceğinin sütü olarak da geçiyor. Dünyadaki en değerli süt şu an. O yüzden sadece hani sürüngen yemi olarak bakmayın bunlara. Gerçekten geleceğimiz için de önem arz eden canlılardan bir tanesi bence hamam böcekleri. Ve de bunların sadece Türkiye'deki adı hamam böceği. Yoksa bunların hani çok pis olduğu veya kötü yerlerde gezdiği yok yani. Bunlar ormanda portakalını, muzunu, avokadosunu yiyen arkadaşlar normal şartlarda. Egzotik tür olduğu için zaten kaçsa bile yani çok kısa zamanda ölecektir. Ama tabii şu tartara için pek aynı şey geçerli değil. Tartara ve lobsterlar biraz sıkıntılı olabilir. Ama Dubia ve Madagaskarlar gerçekten çok masumlar. Şuna bakın. <laughs> Ben sizi çok da fazla rahatsız etmiyorum artık. Videoyu kapatayım. Evet, artık videoyu kapatalım arkadaşlar. Çok fazla stres sokmak istemiyorum. Özellikle Madagaskar'da da. Eren'e tekrardan teşekkür ediyorum. Ben onun linkini aşağıya bırakacağım yine. Eren Çarkçı Ankara Canlı Yayın olarak geçiyor. Zaten birçoğunuz biliyordur muhtemelen de. Bilmeyenler de en azından bu video sayesinde öğrenmiş olur diye düşünüyorum. Yeni videolar gelecek, sürüngen videoları gelecek, hamam böceği videoları gelecek, aksolot videosu gelecek, bir sürü video gelecek. O yüzden takipte kalın derim. Aşağıdan abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz kanala. Ayrıca bildirim tuşuna tıklarsanız da bildirimleri açıp bütün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz anında. Ve katıla da farklı farklı videolar çıkartmaya çalışıyorum. Normal tarafta yayınlarımdan daha farklı videolar çıkartmaya çalışıyorum oraya. O yüzden katıl aboneliği alıp o videoları da izleyebilirsiniz. Oraya da ayda bir veya işte on beş yirmi günde bir birer video atmaya çalışacağım. Şu an üç dört tane çok güzel video var. Bakalım ilerleyen vadede belki onları tekrar normale alırız. O zaman sizler de görmüş olursunuz. Evet, çok uzattım lafı yine. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end.